Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Ee, bu bir canlı yayın kaydı olacak. Kayıt iz-, e, kay-, yayından bir kı-, kesit izleyeceksiniz arkadaşlar. Onu öyle söylemek istiyorum. Ve oyunumuza, e, oyunumuzun ismini söyleyeyim. Magnet Jack, yani Türkçe'ye de çevirecek olursak Mıknatıs Jack oyunuyla beraberiz. Ve oyunun yapımcı firmasına da teşekkürlerimizi sunalım. O oyunun anahtarlarını gönderip bize erken erişim olana-, olanağını sağladıkları için diyelim. Ve lafı fazla uzatmadan oyunumuza başlıyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş öğreneceğiz. O bu ekran oturmamış yalnız. Dur bakayım. Yok, ekran oturmadı ya. Sanki bir tık daha küçülsem olacakmış. Hayda, bizim mıknatıs abi kızdı. Ee, ekran ayarlıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. En azından şöyle tutsam daha mantıklı. Oyun biraz erken erişimde olduğu için yüksek ihtimalle, e, bazı özellikleri kötü, e, eksik kalmış. Kusuruma bakmayın, yapacak bir şey yok. Az önce ekran tam oturmadığı için bir şey oldu, sıkıntı oldu. Şöyle şimdi bir kontrolleri öğrenelim. W A S D yön, boşluk zıplama, geçit açma ve iptal etme E, kendini yok etme Shift ve bölümden ayrılma kontrolmüş. Ne olduğunu bilmiyorum. Hep beraber öğreneceğiz bakalım. Boşlukta zıplıyorum. Mıknatıs abimizi görüyorsunuz. Seksi P C mi? <laughs> Uyanacak diyor. Hayda, seksi, seksi bilgisayar neyse. <laughs> Allah Allah. E. Ha. E, Japon oyunmuş ulan. Sağ üst köşede Japonca isim yazıyor. Çevirsenize bunu, ne demek? <laughs> Japonca şey. E ne yapıyoruz? Buradan başlıyoruz. Başlıyoruz. Bak nasıl niyeti bozmuş. Ee, küçük bir not. Aha, gene seksi bilgisayarlar. Bütün parçalarım var diyor. Ee, particle yani taneciklerim var diyor. Ee, doğru polarizasyon yani kutupları bulabilirsin diyor. Mavi ise mavi, kırmızı ise kırmızı diyor. Ee, değişim enerji harcattır diyor. Ee, enerjinin tükenmesi kötüdür diyor. Senin için, e, dikkat et diyor. Kendini patlatma butonunu yaparsan diyor. E, bir tane bu ne lan? Burası. <laughs> Allah'ım ya, başım döndü Allah güleceğim diye. Hayret bir şey. Oyuna bak anasını satayım. E bu ne şimdi? Aa, aldım onu. Dur. Ne yapacağız? Arkadaş. Dur bakayım bir dakika. Ee, E. Ne, ne yapacağım ki?
Ee, kendini yok etme butonuna basarsan diyor. Ee, bastığında veya e, yukarı deliğin içine atlayabilirsin diyor. Ne demek o? Burada açıp şey mi yapacağım? Allah Allah, geri atıyor beni bu. Tamam seni seviyorum diyorsun da seksi bilgisayar, ben seni sevmiyorum. Tövbe estağfurullah. Oyuna bak anasını satayım. E biz bunu aldık, şimdi ne oluyor? Ha. E dur. Burada ne diyor? E, warp butonuna üç defa bas. Basıyorum. E, E, E yaptım. E, E, E. Kendini patlatacaksın. Bu ne lan? Ne biçim oyun bu? Bebeğim ilk defa bonbon mu? Allah. Oğlum Japonlar harbi mal manyak ya. Allah Allah. Hayret bir şey ya. Inert mü? Ee, geri çevirdi diyor. Zıtladı diyor. Karşı kutuba geçtirdi diyor. O ne lan? Bir şey geliyor. O ne lo? Allah Allah. Anlamadım ben. Artı, eksi. Eee. Ha, isimler çok erotik. Büyük ihtimalle telef yiyeceğim diye korkuyorum ama inşallah yemem ya. İsim bence de. Bana da öyle geldi Enes adam. Inert. Ha, aynı kutuba bir daha giderseniz zıplıyormuş. Tamam. E. Bak gene geldi. Hayır gelme. Gelme, ağzına sıçtım. Ne oldu lan? Çok kolaydı mı? Aslında çok mu kolaydı? Neyin çok kolaydı? Ne diyor lan bu? Aldım onu. Buradan mavi olacağım galiba. Inert dedi. Zıp. Ha, aynı kutuba gitmem lazım. Ha, e ne bok yiyeceğiz? Böyle kaldık. Ha, anlaşılan öleceğim. Öldür. Çok kolaydı mı? Tamam, buradan bunu aldım. Bir nevi eski e, ateş ve su oyununa tekabül ediyor arkadaşlar. Bana öyle... E, gene olmadı ki bu. Aa. Neyse bir videoyu durduralım. Evet, yaklaşık beş dakika olmuş. Azıcık tanıtımla devam ediyorum. Ya kısaca eski e, flash oyunlarda e, ateş ve su vardı. Hatırlar mısınız bilmem ama ona benzettim ben oyun olarak. Şimdi buradan mavi olacağım. Ama gene olmadı. Yok.
Ateş ve suya benzettim yani. Ateş olunca kırmızıları, su olunca da mavileri topluyorduk ya. O mekaniğe sahip. Şöyle buradan bunu atladım. Buradan mavi oldu. Hı. Zıplamasın benim kutumu. Ve hallettim. Cücü. Ateş su unutulmaz bir ömür. Vallahi öyle. Tamam, bunu da geçtik. Şu bölümü de oynayayım, bitireyim arkadaşlar içeriğimizi. Şimdi buradan ha, kırmızı oldum. Bir daha zıplamadı. Aa, nasıl zıplamadı? E boku yedik. Allah Allah. Ben anlamadım bu oyunu. Geldim buraya. Bakılıyor şu mu? Ayakkabını bilmem ne mi yok? O ne demek lan? Hayır. Gene olmadı. Ateş, su, toprak tahta Cem Yılmaz hesabı. Sen ateş ve su oynamadıysan yazık sana Enes adam. Tamam, burada ne bakacağız şimdi? Oğlum ben buradan oraya geçemiyorum ki. Mavi olmam lazım. Dur. Anladım galiba. Tekrar başlat. Tamam sus. Şunu aldım, bunu aldım. Mavi oldum. Yo. Hah, şimdi oldu. Tamam hadi. Hadi bir bölüm daha oynayayım. Ee, mavi mi kırmızı mı? Arkadaşlar hangisi olsun? Fark etmiyor gerçi de. Ya da burada bir şey var. Burası neymiş? Residence mı? Residence mı? O ne lan? Ogga. Oo, ben ee, yüksek e, toza ve küçük polenlere alerjim var diyor. Oo diyor. Bu ne lo? Bu ne lo? Ne yapıyoruz? Bu ne oğlum? Ne diye geldim o zaman buraya? Mavi olsun, kırmızı olsun. Zıplasam mor yapayım mı? <laughs> Zıt kutup sıfırlayayım bakayım. Aynı kutup olacak. O zaman kırm. Hadi ikiniz de kırmayayım. Şey yapalım. Aynısı, ikisini de oynayayım, sonra bölümü bitireyim. Diving aboard. Aşağı düşmek diyor. Nasıl düşmek o? Şöyle bunu alsam. Buradan bunu alsam. Zıplama lütfen. Aa, ha, tamam, mekaniği anladım. Yo. Nasıl lan? A, ağzına s- Ya mal seni. Diving aboard diyor, aşağı düşmek gibi bir şey algıladım ben ama. Ya da yanlış şey yaptım. Dur bakayım. Ama aşağı düşmemem lazım. Ha, tamam buldum. Şöyle gir bakayım şunu. Buradan buna geldim. Buradan buna gelip mavi oldum. Sonra kırmızıya döndüm. Derken zıpladım kendimi salak gibi. Neyse. Gel.
Mavi oldum bir. Buradan buraya atladım iki. Kırmızı oldum. Buradan buraya geçtim. Dur sakin. Ve Q. Ondan sonra şuradan da maviyi oynuyoruz arkadaşlar. Bölümümüzü bitiriyoruz. Yani daha doğrusu videomuzu bitiriyoruz. Bu ne lo? O ne lo? Aa, bu bizi öldürüyor galiba. Bakayım. Aa, zıpladı beni. Hmm, bir çeşit bonus. Gene zıpladı. Allah'ım ya Rabbim ya. Hmm, hızlı olacağım o zaman, anladım. İlk baş mavileri toplayayım şöyle. Şimdi kutup değiştireceğim. Tamam. Şimdi bunun e, gittiği yönün tersine doğru, yani gittiği yönde dönmem lazım. Ve bitirdim. Evet. Yani oyunumuzun genel yapısını anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bir çeşit bulmaca, yani puzzle oyunu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte görüşürüz. Yani ilk bakış içeriği diyeyim ben size. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.